Birlikte yanımda Dost kanalımızın YouTube Dost kanalımızın sahibi Okan var arkadaşlar.
Aynen biz, merhaba arkadaşlar. Aynen biz dostuz. Kesinlikle birazdan seni öldürmeyeceğim. Senin güzel eşyanı alınca.
Envanteri koru açtım ki.
Tüh.
Neyse arka ah suya düştüm. Kurtar beni Okan. Geç geç geç. Okan kırılmadı. Hı. Arkadaşlar bu bölümde Minecraft Survivor birdeyiz. Hemen Okan ağaç keserek sen koyunları kes, yatak yapacağız.
Tamam. Koyun var burada bir tane ama kahverengi.
Tamam sen beyazları kes.
Kestim bile. Hı. Kahverengi.
Kahverengi kesmene gerek yok ya. Arkadaşlar biz tek Okan'la yapmayacağız. Olabilirse bir tane daha do- e, Okan'ın da dost kanalı var. Onu da sahibiyle birlikte, Ali ile birlikte çek çekmeyi deneyeceğiz ama Ali'nin şu an tableti yok. Bu arada biz hem dost kanalının sahibiyiz hem de şansa. Bu arada ben Okan'la biz bir iki yıldır tanışıyoruz. Geçen seneden beri dost kanalım ama bilmiyordunuz. Biz Okan'la aynı mahalledeyiz. Hatta nasıl söyle? Okan sen söyle.
Aynı apartmandayız.
<laughs> Aslında bilmiyorduk. Okan eskiden hiç dışarı çıkmıyordu.
Evet.
Sonra sonra çıkmaya başladı.
YouTube, YouTube'dan YouTube'dan dost, dost olduk. Acaba bu çocuk kim dedim. Sonra dışarı çıkmaya başladım. Seni gördüm. Sen YouTuber değil misin dedim.
İsimden, senin ismin ne dedi. Sen bu apartmanda çok görmem dedi. Ben yıllardır buradayım dedim. Öyle tanıştık zaten. Okan'ın da dost kanalı hemen yan apartmanda. Ay bu kadar şans. O neyse. Okan Ali de ge- gelebilir inşallah da. Acıktım. Acıkıyorum. Neyse. Domuz bulurum şimdi. Koyun.
Arkadaşlar biz eskiden Minecraft'ta şeye Ali'nin abisine troll yapmıştık. O biz Nether'a gidiyorduk. O Nether'a gidiyordu. Tam o Nether'a girdiği zaman biz Nether'dan çıkıyorduk.
Ende giriyorduk.
End'e giriyorduk. O en <laughs> Ama sonra yakaladı bizi, ışınladı. Hepimizi sırayla. Işınladı ama kafeslere bir de.
Rırırı.
Game mode'da da değildik. Hiçbir şeyimiz yoktu. Bir de kat kat yapmış ya. Elimle kırmam yıllarımı aldı. Ben de Yusuf nerede diyordum o, o zaman saatlerce. Benim çok kasıyor ya.
Beyaz koyun buldum.
Öldürdün mü?
Hı. O sandık buldum şaka.
Okan ya. Al şunları Okan. Tamam. Ben bir üstümü düzenleyeyim. Hemen başla Okan kazmaya. Ağaç. Hemen küçük bir kulübe yapacağız. Hadi hadi hadi.
Kaç dakika olmuş?
Burada kaç? Arkadaşlar üç dakika olmuş. Biz azıcık ağaç kasıp gelelim bence ya. Ağaç kasıp geliyoruz biz arkadaşlar. Arkadaşlar ben çok odun kasmadım. Okan kastı bir on dokuz tane.
yirmi iki.
yirmi iki oldu mu? Tamam Okan sen kas. Abi burada lav var. O ne? Suyun içinde lav mı? Oha. O nasıl taş olmuyor? Arkadaşlar suyun içinde lav. Okan bakar mısın bir?
Oha.
Çıkabilirsem abi.
Arkadaşlar Ali ama
Aa, kapı çaldı arkadaşlar. Ben bir durduruyorum. Arkadaşlar kapı çaldı diye durdurmuş Aa, Enderman.
evet.
Ve gelen sizce kim?
Dost kanalımız Ali.
Okan'ın dost kanalı, benim de dost kanalım Ali.
Evet.
Al, altı yünüm oldu.
Ben arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Ne diyorsun Ali? Ali heyecanlandı.
Haydi
Ali çok video çekmiyor zaten. Ali, Ali'nin e, kanalın ismi de Ali Anısoylu.
Wolf iki stack oldu. iki altmış dörtlük oldu bende.
Ne?
Odun.
Benim çok kasıyor ya.
Sürü oldu.
Enderman vardı şurada.
Evet. Enderman şimdi uğraşmayalım.
Ben şimdi yatak yapıyorum iki tane.
Tamam Okan yatak yap. Ben hemen küçük bir ev yapacağım. Ama ilk önce benim oduma ya.
Ben, bende odun var Fırat. Bana ışınlan, ben sana atayım.
Bekle bekle azıcık odun kasıyorum. Şunları yeme. Geldim.
Dur yatağını da atayım.
At bana. Sesten dolayı özür dileriz arkadaşlar. Biraz ses geliyordur.
Hı. Al yatağını.
Attın mı?
Dur bekle. Al odunlar.
Arkadaşlar çok ses geliyor ya.
Al odunlar.
Ben rahatsız oluyorum. Siz nasıl olmayalım?
Al şey yatağın.
Oha Okan oha.
Yatağın.
Ben evi düzenlemesini... Evi nereye yapalım?
Kan bayağı kas. Şey, odun kasmış.
Burada kum var. Su var.
Burası olur. Bak. Burası olur.
Buraya küçük bir ev yapayım ben hemen ya.
Burası sınırsız su yerimiz olsun mu?
Aa aynen. Ben yapayım mı evi ben?
Evi ben yaparım ya. O ne? Ağaç. Buraya yapıyorum.
Ben yapayım hadi hadi.
Birlikte yapalım gel.
Tamam at bana biraz.
Geldin mi?
Hı.
Neredesin?
Burayı.
Al şunları. Attım. Arkadaşlar Minecraft iki kişilik nasıl oynanıyor derseniz biz ben paralı aldım oyunu. Okan parasız aldı. Öyle de oluyor arkadaşlar. O size beta'yı indirin.
Beta.
Beta Chrome'dan indiriliyor.
Tamam. Hı.
Chrome'dan indiriliyor.
Onun videosunu ben belki çekerim.
Evet, Okan'la birlikte belki çekeriz. Arkadaşlar yani bir de Xbox yükleyin. Hesap, biz hesap açmadan. Cihazları yakınlaştırın. Oluyor yani. Öyle.
Dur şuraya kapı yapayım.
Biz öyle yaptık yani. Hiç videoya bakmadık.
Dur şuraya kapı yapayım mı?
Bu arada canavarlar gelecek şimdi. Savaşmak zorunda kalacağız. Okan ben çok açım ya. Oyunda açım vardı. Ben de videoda ne acıktım.
Gel uyuyalım uyuyalım uyuyalım. Uyuyalım.
Bir stek odun bitti ha.
Ben koydum Fırat'a da uyuyalım.
Benim bu tarafta olsun. Hadi ya uyu. Hadi kaç dakika olmuş? yedi dakika elli beş saniye. Arkadaşlar şu an biz PlayStation'dan da Minecraft açık.
Aynen.
Bizim dünyamıza şu an baskın yapıyorlar. Bir adam geldi.
Arkadaşım arkadaşım oluyor.
Kırıyor mu o, yapıyor mu?
Yapıyor bir şey yapıyor bak. Aa çok güzel bir şey yapıyor.
Biz de düşman mı dedik?
Aynen. Ben çok şaşırdım, Herobrine falan sandım.
Ne yapıyor adam ya?
Herobrine şeyi.
Adam ne yapıyor? Oo, ne yapıyor?
Adam çok güzel bir şey yapıyor. Çok güzel ev yapıyor. Neyse al. Hadi. Sen, sen bununla oyna, ben şu evi yapayım. Fırat hadi gel.
Ev o kadar büyük olmasın ya. İki, ikinci katı bir dahaki bölümde yaparız. Üstü de tamamla.
Bu adam iyi yapıyor lan. Bu arada adam iyi yap.
Ali de PlayStation'dan oynuyor. Arkadaşlar biz çok... Aa, ana bendeki odun bitti Okan.
Arkadaşlar Fırat PlayStation derken dili...
Adam ne yapıyor? Aha iki adam girdi.
Aa, aa bir tane daha adam geldi.
Ya, evime girdi lan.
Arkadaşlar şey PlayStation...
<gasps> Yakıyor, yakıyor.
Çabuk çabuk çabuk.
Arkadaşlar baskın yiyoruz.
Evimizi yakıyor. Ben çabuk kaydedip çıkacağım. Oyundan çık.
Kaydet ve çık, tamam. Çünkü çok güzel ev yaptık biz orada.
Şimdi giremezler.
Neyse. Aynen.
Niye evimizi yıkıyorsunuz?
Dini oluştursana kanka bana.
Oğlum keşke çıkmasaydın, o adama elmas kılıç alıp öldürürdüm.
Dur ben oluşturabiliyorum bir de.
Arkadaşlar.
Ben oluşturmuştum bir kere.
Arkadaşlar şey Fırat PlayStation derken dili dolanıyor.
PlayStation.
PlayStation diyor.
Ya. Onlar da neden PlayStation koymuş adını? Allah Allah.
PlayStation oyun istasyonu.
Lan nereden çıkacağız burada?
Station.
Oyun istasyonu ne ya?
Hı? Ne bileyim ben. Daireye basarak. Aa at.
Evet, ben yemek yemek için koyun kestim üç tane.
Daire bastım. Metin gelişimi koydum.
Buradan hemen.
Bu arada şarjım beş. Şarjda, şarjda oynayacağım artık. Arkadaşlar Okan hemen üstü de tamamla.
Tamamladım.
Şuralara cam açalım. Cam yeri. Camı ikinci bölümde yaparız.
Ya da camı oyun dışı, video dışında yaparız.
Evet arkadaşlar, camı biz video dışında yaparız.
Şur şuraları da kırayım. Arkadaşlar dur. Çok büyük olmayacak çünkü daha başlangıç bu. İlk bölümde ev yaptık en az.
Okan üstü tamamladın mı?
Üst evet.
Evet arkadaşlar, üst tamamladı. Arkadaşlar birinci bölümde tahta devrine geçtik. Küçücük, kafamıza sığabilecek kadar küçük bir ev yaptık.
Bir chest yapayım ben. Dur.
Bir dakika, ben bir üst kata çıkan bir merdiven yaptım. Kafamızın sığabileceği kadar küçük bir ev yaptık. Bu ev arkadaşlar daha büyüteceğiz ama bunu değil, başka bir yere de yapabiliriz. Arkadaşlar birinci bölümde gördüğünüz gibi biraz ilerledik.
Arkadaşlar burayı müze yaparız.
Küçük bir ev yaptık.
Bu evi yine
Ha eski kalsın. Eski eşyalarımız, tahta eşyaları koyarız.
müze yaparız.
Elmas, elmas kılıçlarla gelir dalga geçeriz. Biz eskiden nasılmışız deriz. Neyse arkadaşlar. Bugünkü serimizde tahta devrine geçtik.
Sandık da yaptım ben.
Küçük bir ev yaptık. Okan sandık da koydu. Arkadaşlar Minecraft birinci Survivor bölümümüz bu kadardı. Arkadaşlar eğer sevdiyseniz like atıp abone olun. on beş like'da veya elli bir abone, şu an elli aboneyim bu videoyu çekerken. elli bir abone olduğumda hemen ikinci devam, ikinci video yani devamı gelecek arkadaşlar. on beş like bir dakika.
İkinci video benim kanalımda olacak. Bir, bir Fırat bir ben olacak.
Evet, Okan'ın kanalında da yapacağız şimdi. Arkadaşlar eğer on beş like gelirse hemen ardına ikinci seri gelecek. Bir dakikada mı attınız? Bir dakika sonra hemen devamı geliyor arkadaşlar. Hadi arkadaşlar abone olup like atın. Hadi görüşürüz. İkinci video Okan'ın kanalında da olabilir. Bu kanalda da olabilir. Hadi bay bay.